Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün biliyorsunuz ki Juventus'un hatta bilmeyenler için tekrardan söylüyorum. Bu hafta arkadaşlar Juventus'un yıl dönümü kutlaması varmış, kampanyası varmış. Yani Juventus bir yıl doğum günüymüş arkadaşlar. Daha doğrusu demek olursa Juventus'un doğum gününü kutlamak amacıyla Konami'de bir kampanya düzenliyor. Arkadaşlar bu kampanyada bedava Ronaldo kazanabileceğiz. Bir de arkadaşlar Juventus'un şeyi gelecek. Kulüp Selection takımı gelecek. O yüzden bugün kampanya hakkında bilgiler vereceğim. Bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın diyorum. O zaman arkadaşlar videonun başında da gördüğünüz lakin tekrardan söylüyorum kaçırtanlar için 2150 MyClub para dev çekilişimiz hala devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Dün de arkadaşlar Play of the Week'ten, yani haftanın takımından bir tahmin videosu yaptım. O videoyu da arkadaşlar girip izleyebilirsiniz. 99 Neymar, 99 Lewandowski, 96 Ramos var arkadaşlar. Bunlar gelebilir. Daha efsane isimler daha var. O videoyu izleyip görebilirsiniz diyorum. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz Kulüp Selection takımı olarak Arsenal ve Manchester United geldi ve bunlardan da efsane bir top açılımı yaptık ve 96 overall'ı Aubameyang bulduk arkadaşlar. O videoyu da girip izleyebilirsiniz diyorum. Kanalımızda bütün videolar mevcuttur. Şimdi arkadaşlar hemen bilgilendirmemize geçelim. Konami'nin resmi yazılarına bakalım. Konami neler açıklamış? Konami MyClub parasından MyClub'a yani PlayStation'daki PES 2021'e neler göndermiş, resmi yazıları nerede? Hemen onlara detaylı bir şekilde değinelim. O yüzden bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin arkadaşlar. Bomba gibi bir kampanyayla karşınıza gelecek Konami. Hatta karşımıza gelecek diyorum. O zaman hemen Konami'nin resmi sitesine girelim ve neler yazdığını, neler paylaştığını hemen göstertelim. O zaman hemen bilgilere geçelim. Evet arkadaşlar hemen şöyle aşağıya doğru inelim. Şöyle görüyorsunuz, biraz facecam uzaklaştırayım. Aşağıda bu hafta MyClub'da mevcut olan tüm harika etkinlikleri bir listesi bulunmaktadır diyor. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki Arsenal ikonları gelecek. Bunun hakkında bir video yaptım. Zaten kanalımızda bulabilirsiniz. Haftaya gelecek olan ikon kartlar olarak YouTube'a yazarsanız veya da kanalımıza girerseniz bulabilirsiniz. Onun için değinmeyeceğim fazla. İkonik kartlardan arkadaşlar Arsenal gelecek. 3 tane Arsenal oyuncusu gelecek.
Ve arkadaşlar bizleri ilgilendiren Juventus'un yıl dönümü kampanyası arkadaşlar. Şöyle hatta bakalım. Şöyle biraz daha yapalım. Aynen. Juventus'un yıl dönümü kampanyası arkadaşlar. Bu hafta aynı zamanda ortak kulüplerimizden birisi olan Juventus'un doğum gününde kutlar arkadaşlar. Juventus'un doğum gününü de kutlar diyor. Bu olayı kutlamak için yani Juventus'un arkadaşlar doğum günü olmuş ve doğum gününde arkadaşlar PES yani Konami bir kampanya başlatıyor ve bu kampanyada herkese bedava Ronaldo veriyor. Videonun başlığında da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu olayı kutlamak için herkese Cristiano Ronaldo'yu imzalayabilecek bir temsilci göndereceğiz diyor. Bakın arkadaşlar, Cristiano Ronaldo'nun da arasında olduğu bir temsilci göndereceğiz demiyor. Cristiano Ronaldo'yu imzalayabilecek, yani kesinlikle alabilecek diyor arkadaşlar. Bu olayı kutlamak için herkese, bakın tekrardan okuyorum. Bu olayı kutlamak için herkese Cristiano Ronaldo'yu imzalayabilecek bir temsilci göndereceğiz diyor. Yani arkadaşlar nasıl olur? Bir tane top açılımı verir ve bu top açılımının içinde sadece Ronaldo olur ve bu top açılımını açan herkese Ronaldo'yu verir. Veyahut da nasıl olabilir? Bir tane maç challenge getirir ve bu maçta atıyorum 3 gol atarsan bu top açma hakkını kazanırsın. Veyahut da arkadaşlar bu maçı yapan herkese yenilgi, yenme veyahut da galibiyet veyahut da mağlubiyet istemez. Veyahut da nasıl olur, sadece bu maçı kazanan herkes olabilir. Ben Konami'nin getireceği tüm şeyleri söylüyorum. Bu olayı kutlamak için herkese Cristiano Ronaldo'yu imzalayabilecek bir temsilci göndereceği. Temsilciler arkadaşlar ne zaman gelecekmiş? Bu hafta Perşembe günü 29 Ekim 2020'de saat 6'dan bakımda bitiyor arkadaşlar. Saat 9'da oyun açılıyor. Yani UTC saatiyle, yani Türkiye saatine dönüştürürsek arkadaşlar 3 saat bir ara farkı var ve toplam saat 9'da açılıyor arkadaşlar ve saat 9'da açıldığında yine yani gene oyunda büyük bir yoğunluk olacak. Buna inanıyorum. Hem Arsenal'ın ikonik kartları gelecek biliyorsunuz. Kulüp Selection takımı gelmişti dün. Bugün de arkadaşlar Arsenal, pardon, haftaya yani birkaç gün sonra da arkadaşlar Arsenal'ın ikonik kartı gelecek. Şöyle baktığımızda Ronaldo da gelecekmiş arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Herkese bedavadan Ronaldo verecek doğum günü olduğu için arkadaşlar Juventus'un. Ek olarak Juventus'un öne çıkan oyuncuları da gelecekmiş. Bakın arkadaşlar, Juventus'un Kulüp Selection takımı da gelecekmiş. Pusuda kalın, Juventus'un Kulüp Selection takımlarının max levellerinde arkadaşlar birkaç saat sonra bu kanalda bulabilirsiniz. Onu da paylaşacağım. Bakın Juventus'un Kulüp Selection takımlarının max levellerini de bu kanalda dediğim gibi bulabilirsiniz. Tekrardan tekrardan söylüyorum.
Cidden ben de çok heyecanlandım. Onun için kusura bakmayın. Hepinizden tekrardan özür dilerim eğer bu kusurum olduysa. Ek olarak Juventus'un öne çıkan oyuncuları 02-11 Juventus'un öne çıkan oyuncuları yani Club Selection takımı ne zaman gelecekmiş arkadaşlar? O da haftaya pazartesi günü gelecekmiş arkadaşlar. Haftaya pazartesi günleri zaten Club Selection takımları haftada bir gün geliyor. O da pazartesi günü. Yani o da arkadaşlar haftaya pazartesi oyunda bulabileceksiniz ve onun içinden de Ronaldo'yu bulabileceksiniz diyorum. İnşallah Ronaldo'yu verir ve yani inanamıyorum, hala inşallah verir diyorum. Kesin verecek. Burada açıklamış arkadaşlar. Bu olayı kutlamak için herkes zaten tekrardan okuyorum. Abi sizler de ekranınızda görüyorsunuz zaten. Herkese Cristiano Ronaldo'yu verecek diyor. Bir de arkadaşlar ek olarak da bir de öne çıkan oyuncularda yani Club Selection'larda getirecekmiş Juventus'un takımını. Buradaki bilgilendirme bu kadardı arkadaşlar. Bir de MyClub'a getirdiği yani PlayStation'a getirdiği son dakika bilgiyi hemen göstertelim. Mobile zaten bir bilgilendirme getirmedi. Hemen o zaman o MyClub'a getirdiği bildirime geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz Juventus'un kampanyasından yani doğum günü kampanyasından. Bu hafta aynı zamanda partner kulüplerimizden biri olan Juventus'un doğum günü, bu güzel olayı kutlamak için Cristiano Ronaldo ile sözleşme imzalayabilecek bir temsilci vereceğiz arkadaşlar. Bakın burada da aynı bildirimi göndermiş. Temsilciler 29.10.2020 yani 29 Ekim'de gelecek. 29 Ekim 2020'de gelecek. Ayrıca Juventus takımında öne çıkan oyuncular 02. Bakın burada da tekrardan söylemiş. Kulüp Selection takımları da yani 02 11 2020 yani Kasım'ın ikisinde gelecekmiş arkadaşlar. Kasım'ın ikisi pazartesi gününe denk geliyor. Haftaya pazartesi günü de Kulüp Selection takımları gelecekmiş arkadaşlar. Bir iki saat sonra da Kulüp Selection takımlarının max levelini kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ona da tıklayıp izleyebilirsiniz. Ronaldo'nun max leveli olsun. Diğer oyuncuların De Ligt hele de. De Ligt benim için çok önemli. En iyi oyunculardan yani en iyi stoperlerden birisi de De Ligt arkadaşlar. De Light'ı göreceksiniz. Ronaldo'yu göreceksiniz. Dybala falan efsane oyuncularla beraber orada da max levellerini göreceksiniz arkadaşlar. Konami'nin MyClub'a getirdiği bildirimde bu arkadaşlar. Hatta sitesindeki bildirimle aynı diyebilirim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Konami son dakika bilgileri olursa hemen kanalımıza atacağım zaten. O yüzden abone olup bildirimleri açın ki böyle efsane videolardan en kısa sürede haberdar alın diyorum. 2150 MyClub para dev çekilişimize de katılmak istiyorsanız abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Şimdilik bu kadar dediğim gibi bir iki saat sonra tekrardan karşınıza geleceğim arkadaşlar. Juventus Kulüp Selection takımlarından yani Juventus'un oyuncularının max seviyelerini açacağım. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Cansınız, kralsınız diyorum.